Hepinize selam. Ben Mehmet Cicekli. Bugün tekrardan birlikteyiz. Bugün şöyle gördüğünüz gibi doğa havasında, doğa yürüyüşünde, artık orman yürüyüşünde bir yürüyüş yaparak e, size bu çalışma vizesi hakkında genel e, nedir ne değildir hakkında bir bilgi vereceğim. Ya bu tarz videolar zaten kanalımda mevcut ama tabii çok uzun zaman oldu. altı ay, yedi ay, sekiz ay gibi süreler geçtiği için insanlar artık bunun güncelliğini sorguluyor. Ben de bu yüzden hepsini e, kısaca özet olarak geçmeye çalışacağım. Tüm videoların hepsinin özetini yapacağım yani kısacası. Bakalım <laughs> deneyelim, yapabilecek miyiz? Yaparız umarım. Bu arada hava gerçekten kapalı şu an. iki üç gün önce güneşliydi falan. Şu an bir kapandı hava. Umarım yakın zamanda tekrar açılır. Ormanda gerçekten insanın hani ciğerlerini açıyor. Hiçbir şey yok. Şehirden uzaksın falan. Güzel oluyor yani. Arada sırada yapıyorum bir orman yürüyüşünü. İnsanın içini açıyor. Şimdi konumuz nedir? Konumuz çalışma vizesi bildiğiniz gibi. Ee, bu çalışma vizesi nedir? Şimdi öncelikle bunu anlatayım sizlere. Çalışma vizesi sizin e, Polonya üzerinden veya herhangi bir ülkeden, ama biz Polonya için konuşuyoruz şu anda. Polonya üzerinden herhangi bir şirket size diyor ki bu adam benimle çalışacak. E, bu gidiyor, bu şirket sahibi. Buranın e, belediyesine başvuru yapıyor. Bu belgeler hazırlanıyor ve size e, çalışacağınız iş için bir çalışma davetiyesi geliyor. Yani bu iş nedir? Vasıfsız bir iş olabilir. Nasıl olabilir? Bu Polonya'da böyle ve birkaç tane daha ülkede böyle. Vasıfsız işlere davetiye çıkartılabiliyor. Böylelikle zaten gelebiliyorsunuz. Yani Almanya'da vesaire bunları yapamıyoruz. Ama Polonya'da, Çekya'da vesaire bunlar gayet mümkün. Ve bu çalışma vizesiyle de dediğim gibi e, Polonya'ya gelip çalışabiliyorsunuz. Diğer ülkelere gidebiliyorsunuz, Schengen ülkelerine hiçbir sıkıntı olmadan. Çünkü bu bir Schengen vizesi oluyor ayrıyetten. Böylelikle tüm Avrupa ülkesine sıkıntısız bir şekilde gidebiliyorsunuz, dolaşabiliyorsunuz. Hiçbir problem yok. Ee, Birçok gelen sorulardan bir tanesi de farklı ülkede çalışabilir miyim? Yani ben çalışma vizesini Polonya'dan aldım ama Almanya'da çalışabilir miyim? Misal. Çalışabilirsin. Ama tabii bunun direkt e, gidip çalışıyorum ben deyip gidemezsin. Yani bunun da bir yolu var. Şöyle, o da sizin buradan ilk öncelikle bir Almanya'dan daha doğrusu sizi Polonya'dan kiralaması gerekiyor o kişinin. Şirket sizi Polonya'dan kiralıyor. Size paranızı yine Polonya üzerinden yatırıyor. Yani kazancınız aslında çok değişmiyor ama Almanya'da tabii çalışmış ve yaşamış oluyorsunuz. Oradan da farklı bağlantılar bularak Almanya'da kalıcılığınızı uzatabilirsiniz. Bu da bir yöntem tabii ki. Tabii ki biraz daha zor yani Almanya'ya gidip çalışmak. Çünkü hemen hemen kazanacağınız para aynı. Belki bir tık üstü ama tabii ki kira ver derdiniz var. Daha yüksek oluyor. Belki bulduğunuz iş kendisi veriyordur bu kalacak yeri. O zaman tamam, gidersin.
Ee, yani Polonya'da şu an taksicilikte, e, kuryecilikte insanlar güzel kazançlar sağlıyor. Şu anlık böyle bu durum. Yani benim geldiğimden beri de bir buçuk senedir de böyle. Yani hem evinin kirasını verebilir, hem kendisi çok güzel bir şekilde yaşayabilir, hem de kenara para bırakabilir. Öyle söyleyeyim sizlere. Zaten buraya gelen çoğu arkadaşımız ya kuryecilik ya da taksicilik yapıyor. Yani restoranda çalışabilir. Niye çalışabilir? Kendi sigortasını yatırıp oturum kartı alabilir. Çünkü bu çok önemli bir şey. Siz bir yıl, bir yıllık vize alıyorsunuz ve, ve burada kalıcı olmak istiyorsanız oturum almanız gerekiyor. Şimdi bu oturumu da öyle kolay kolay alamıyorsunuz. Bir sigortanızın olması lazım. En az dört beş aydır burada sigortalı bir şekilde çalışıp oturuma başvurabiliyorsunuz. Bir avukat aracılığıyla. Gene ben dediğim gibi bu konularda yardımcı olurum elimden geldiğince. Peki bu süreç nasıl işliyor? Şimdi siz bu işlemleri başlatmak istediğiniz zaman, yani ben arkadaşım ben çalışma davetiyesi istiyorum, Polonya'ya gelmek istiyorum, orada çalışmak istiyorum dediğiniz zaman ne zaman Polonya'ya gelebilirsiniz? Kısaca ondan bahsedeyim. Siz bana pasaportunuzu gönderdiğiniz zaman taratılmış halini P D F olarak işlemler başlar. Bu işlem ne kadar sürüyor? Bu davetiyelerinizin çıkması yani yoğunluğa bağlı ama ortalama iki üç ay, bilemediniz üç buçuk ay kadar sürebiliyor. Bu davetiye çıktıktan sonra vizeye başvuruyorsunuz. Başvuru randevusu alıyorsunuz daha doğrusu. Bu randevu da biraz sıkıntılı ama önceden daha sıkıntılıydı. Şu an biraz daha şanslısınız. Ee, önceden sürekli sistemden randevu aramak zorundaydınız. Geceleri kalkıyordunuz, sabah bakıyordunuz falan. Şu an bir kere giriyorsunuz, çekilişle randevu veriliyor. Yani bu da şöyle söyleyeyim size. Bir haftada alan da var. Ee, iki ayda, üç ayda alamayan da var. Ama genellikle yani ben müşterilerime kıyasla ortalama bir süre verecek olursam iki ayda hemen hemen alınıyor yani. Çünkü yani bir ayda alanlar da olduğu için bir kere dört ayda alanı gördüm. Bayağı şanssız o arkadaş. Yani bunlar ortalamasına vurunca ben direkt iki ay diyorum. O yüzden iki ayda bunu alabilirsiniz. üç üç buçuk ayda bu belgelerin çıkma süreci. Yani ortalama baştaki soruya gelecek olursak beş buçuk altı ayda siz okey dediğiniz anda buraya gelebiliyorsunuz. Yani bence bu altı aylık bir süreç, e, gerçekten değer. Çünkü kısa bir zaman ve kabul oranları yüksek bir vize türü. O yüzden dediğim gibi yani eğer Avrupa'ya gelmek istiyorsanız, farklı bir yerde çalışmak istiyorsanız, hayatınızı değiştirmek istiyorsanız Polonya iyi bir başlangıç olabilir. Başlangıç diyorum çünkü hani burada kalma şartınız yok. Ben de buraya gelirken burayı bir basamak olarak kullandım. Farklı bir ülkeye gitme amacıyla. E, Tabii ki ilk önce bir yerden başlamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani Türkiye'den sizin, e, vize almanız şu zamanlarda zor. Tüm Avrupa ülkelerine, tüm Amerika ülkelerine vize almanız zor. Bundan dolayı bir yerden başlamanız gerekiyor. Ben Polonya ile başlamıştım. Birçok arkadaşımız da burada Polonya ile başladı. Yani buraya geldiğiniz zaman bile mesela Amerika'ya gideceğiniz zaman buradan Amerika vizesine başvurabilirsiniz ve gerçekten buranın onayları daha yüksek oluyor. Yani o yüzden her şekilde avantajlısınız buraya geldiğiniz zaman.
Hani işlemlerinizi başlatmak isteyen arkadaşlar da dediğim gibi her videoda söylüyorum. Bu videoda da söyleyeyim. Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Ee, Ankara'da da danışmanlık ofisimiz var. Hani güven problemi yaşayan arkadaşlarımız aynı şekilde oradan da sözleşmeli bir şekilde ilerleyebilir. Bu yüzden ben elimden gelen bütün desteği veriyorum sizlere. Ee, yani elimden gelen bu. Ama dediğim gibi ben burada olduğum için, burada arkadaşlarım olduğu için, ben olmasam bile arkadaşlarım oluyor. Yani siz geldiğiniz zaman burada her türlü e, bir destek alacaksınız. Bu destekte de dediğim gibi banka hesabı açılışları, telefon hattı açılışları. Yani bunlar zaten en başta geldiğinizde olması gereken önemli şeyler. Bunu da geldiğinizde ben veya arkadaşım size yardımcı oluyor zaten. Hani o konuda bir sıkıntınız olmasın. Kalacak yer konusunda da hani kafasında soru işaretleri olan arkadaşlar illaki vardır. Arkadaşlar O L X nokta P L burası bir e, ilan sitesi, bizim sahibinden gibi düşünün. Oradan hem evlere hem arabalara vesaire bakabilirsiniz bu arada. Onu da zaten ekrana yazdım şu anda. Girip bakabilirsiniz. Kafanızda en azından bir şeyler oluşur. Şu an Varşova'da bir odanın kiralık maliyeti aylık bin beş yüz zloty ile iki bin beş yüz zloty arasında dolaşıyor. O yüzden e, hani kazanacağınız paraya göre kiralar çok yüksek değil. Yani hakkını <laughs> dala takıldım. Hakkınızı alıyorsunuz. Yani devam o ki bu kadar. Yani aklıma gelen başka bir şey daha göremiyorum. Ama dediğim gibi yani işlemler ortalama beş buçuk altı ay baştan sona. Bu tabii ki uzun bir süreç. Ee, daha da kısa olabilir. Dediğim gibi randevu meselesini az önce bahsetmiştim. Hani bir haftada alan arkadaşlar da var. Böyle olursa dört aya kadar düşebiliyor bir süre. O yüzden e, hani düşünün, karar verin. Buraya gelen dediğim gibi arkadaşlarımız oldu. Yapamayıp dönenler oldu. Bu da çok önemli. Şu konuda da uyarayım. Şimdi arkadaşlar buraya gelirken kafanıza koymanız lazım. Ya ben bir deneyeyim kendimi deyip gelmeyin buraya. Çünkü buraya yeni bir hayat kurmaya geliyorsunuz. Ee, safe zone'unuzdan, konfor alanınızdan çıkıyorsunuz. O yüzden buraya geldiğiniz zaman yani yapabildiğiniz kadar hayata bağlanın. Yeniden hayat kurmak gerçekten kolay değil. O yüzden bunları ilk önce düşünün, kafanıza koyun ve ondan sonra bana yazın. Çünkü duyuyorum, oldu da gördüm de. Buraya gelip bir ay, bilemeden iki ay sonra dönen arkadaşlarımız var. Hani anlaşamadığı için, dil bilmeden gelip anlaşma sağlayamadığı için ki zaten burada kuryecilik yapacağınız zaman da veya taksicilik yapacağınız zaman bir dile ihtiyaç duymuyorsunuz. Her şey aplikasyon üzerinden ilerliyor. Bir Bolt var, Uber var. Bunları indiriyorsunuz. Siz de direkt restoranın adresini açıyor. Navigasyonla gidiyorsunuz. Yemeğe teslim aldıktan sonra da aynı şekilde müşterinin adresine gidiyorsunuz. Bırakıyorsunuz. Kimseyle muhatap olmak yok. Patron sizsiniz. Yani istediğiniz saatlerde çalışabilirsiniz. O yüzden bu çok büyük bir artı. Ben ilk geldiğimde yapmıştım. Ve gerçekten hani kafamı biraz olsun toparlamama sağladı. Hani bir emir almıyorum kimseden. Ve yeni yeni hayatımı kuruyorum. Bir yandan ev bakıyorum. Bir yandan farklı bir araba bakıyorum. O yüzden çalışma saatlerinizin size bağlı olması da gerçekten çok önemli bir şey. Ama tabii buradaki tüm işler kuryecilik ve taksicilikle sınırlı değil. Dediğim gibi geldiğiniz zaman bir yeteneğiniz varsa, bir alanda tecrübeniz varsa o şekilde değerlendirebilirsiniz tabii ki. Demek istediklerim bu kadar.
Yani aklıma farklı bir şey gelmedi. Yine eğer ki sorularınız olursa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. İşlemlerimiz hala devam ediyor. Hiçbir sıkıntı yok. İlerliyoruz. Dediğim gibi ben buradayım. Kendinize iyi bakın. Hepinize hayırlı Ramazanlar bu arada. Görüşmek üzere. Bay bay.